Günaydın, günaydın ve selamlar. Beni günün hangi saatinde izleyeceksiniz ya da videoyu ne zaman, hangi saatte paylaşacağım bilmiyorum. Ama benim için günaydın, size tünaydın, iyi günler diyebilirim. Bugün böyle modum anlaşılıyordur zaten, çok yüksek ve size de böyle buradan geçiriyorum modumun yüksekliğine ve sizinki de yükselsin. Yeşil çayı da artık böyle yapıyorum, böyle içiyorum. Aferin sana kız Mügüş. Bıraktık e, şeyi, neydi o? Paketli yeşil çayları. Yumuşak için falan içiyordum hatta. Paketlilerde yani bayağı böyle bağımlısıydım ama bıraktım. Bunun dışında çok güzel bir hafta sonu geçirdik. Çok güzel bir hafta sonundan çıktım ve çok güzel bir hafta başına başladım. Umuyorum ki hafta boyunca da böyle çok güzel gider bu hafta. Sizin için de öyle gitsin. Sizin için de çok güzel olsun. Havalar ısındı ve birden yaz geldi. Bir kere daha böyle bir aldatmaca yapmıştı bize Mayıs ayında. Böyle yaz geldi gibi olmuştu. Sonradan e, birden çok soğuk olmuştu falan. Ben de o ara böyle hani yazlıkları çıkartsam mı çıkartmasam mı diye düşünüyordum. Ve çıkartmama kararı almıştım. İyi ki de öyle yapmışım. Sonrasında da kaldı. Şimdi de böyle hani hafta sonu bayağı bir sıcak geçti hava ve şey oldum böyle hani yine soğur mu falan. Çünkü Haziran, geçen sene Haziran daha soğuktu diye hatırlıyorum ben. Ve biz Haziran'ı da yani soğuk geçiriyoruz. Yağmurlu falan geçiriyoruz ya. O yüzden bir tereddüt etmiştim ama artık yani bakıyorum hava durumuna, feci. Tam anlamıyla sıcaklar gelmiş durumda. Bu yüzden de bugün kışlıklarımı kaldıracağım. Yazlıkları yerleştireceğim. Yazlıklar gelecek onun yerine. Mila'nınkileri kaldırdım. Onu ne zaman hallettim ben ya? Cuma günü galiba. Aynen Cuma günü Mila'nınkileri kaldırdım. Yazlıklarını çıkarttım, yıkadım falan filan. Onlar hazır. Sıkıntı yok. Zaten okullar da kapanacak son iki haftamız. Ah, ne çabuk geçti. Böyle bu konuya da aslında değinmek istiyorum. Biraz konuşmak istiyorum okul hakkında. Çünkü biz okul hakkında burada çok konuşmadık galiba. Yani az konuştuk gibi hatırlıyorum. Bilmiyorum sizce değineyim mi? Bu sene okula başlayacak olanlar var mı? İlk defa okula başlayacak olanlar olabilir. Sene başında çok yorucuydu. Böyle tam alıştı Mila. Yani tam anlamıyla alıştı ve şu an okullar kapanıyor. Bakalım Eylül'de tekrardan o şeyi yaşar mıyız bilmiyorum ama tatilde neler yapacaksınız? Okullar tatil oluyor. Var mı bir planlar, bir şeyler falan filan. Benim e, çok böyle çok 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 sevdiklerim gelecek. Şimdi buradan <laughs> söylemek istemiyorum kim olduklarını. Gelince zaten muhtemelen vlog çekerim ama hani böyle çok fazla birbirimizle vakit geçireceğimiz için de ne kadar vlog çekebilirim bilmiyorum. Hani böyle çekebildiğim anları çekerim. O şekilde bir vlog yapmak istiyorum. Hem bize böyle hatıra kalması açısından burası çok iyi oluyor. Hem de böyle işte e, sizler de keyifle izlemiş oluyorsunuz anılarımızı. Bu arada saçlarım nasıl olmuş bugün, böyle bir e, şey uyandım. Küçük bir kız çocuğu gibi. <laughs> Barbie'liyim. Barbie'li bir takımım var bu şekilde.
<laughs> Bu arada bu pijamalar paylaşmıştım topluluk bölümünden. Paylaşıyorum böyle indirime girdikçe ürünleri bu arada. Orayı takip ederseniz yani anlık indirimler oluyor bazen arkadaşlar. Bazen üç saatlik falan indirimler oluyor. Ben yakaladığımda onları muhakkak sizinle de paylaşmaya çalışıyorum. Böyle alıp da memnun kaldığımı özellikle, memnun kaldıklarımı özellikle paylaşmaya çalışıyorum. Bir de böyle indirime girenler oluyor. Onlardan da çok faydalananlar oluyor. Bilmiyorsanız bu YouTube'un topluluk kısmı var. Benim kanalımın topluluk kısmında paylaşıyorum işte indirimleri falan. Oradan takip edebilirsiniz siz de. Benim ne olmuş böyle ya? Aa, şimdi aynadan gördüm. Böyle kırmızı kırmızı pıtır pıtır olmuş kolum. Niye böyle olmuş acaba? Neyse. Oradan paylaşıyorum. Bu pijama takımı zaten çok uygun. Oradan da paylaşmıştım bunu. Yine ben size bunun aşağıya linkini de bırakırım. Gerçekten çok uygun bir takım. Çok güzel, böyle yakından da göstereyim ve çok çeşidi var. Yani isterseniz böyle şortlu var, isterseniz askılı modelleri var, isterseniz böyle şortlu değil de daha uzun olan, altı uzun olan modeller var. Birçok çeşit var ve e, şekilleri de güzel. Çeşitleri. Bence kumaşı da iyi yani bu fiyata göre. Kumaşı da iyi, böyle tiril tiril bir kumaşı var. Benden tam puan aldı çünkü fiyatı çok uygun. Böyle bir tereddüt etmiştim açıkçası sipariş verirken, yani bu fiyata ne gelir acaba falan diye. Ama böyle evin içinde falan giymeye çok iyi oluyor ya bu tarz pijiler. Zaten şimdi yaz geldi, sıcak tiril tiril giyersiniz yani. Ben büyük alıyorum böyle pijamaları, bol alıyorum. Mesela burada ayna karşısında bir sürü gevezelik yaptığıma göre bugün neler yapacağım onları anlatayım. Mutfağa bir girmem gerekiyor ama kameramın şarjı yok. Kameramı şarja takayım, ben bir mutfağa gireyim. Çünkü dün akşam dün akşam yemekten sonra bulaşık makinem doluydu ve hani işte durlattırıp bıraktım bulaşıkları ve onun e, tabii ki yıkayıp da kapanmasını falan filan derken, onu beklerken ben uyumuşum. <laughs> İki saat çalıştığı için uyumuşum ve şu an hemen acilen mutfağa girmem gerekiyor. Sonra kendime kahvaltı hazırlarım. Sonra vakit kalırsa Mile'yi almadan önce kışlıkları çıkartırım. Onları yerleştiririm. Allah'tan dünden yemeğim var. Bu müthiş bir şey yani. Dünden yemeğim var ve bugün yemek düşünmeyeceğim. Bu benim için çok güzel bir şey. <laughs> Onun dışında ne yapacağız? Bu kadar ya galiba. Ha, pazara gideceğim. Pazara gideceğim bir de bugün pazar var. Böyle yani. Yani benimlesiniz. Şimdi ben gideyim kamerayı şarja takayım, mutfağı toparlayayım. Sonra yine görüşeceğiz bir yerlerde. Mutfağa gitmeden, kameramı şarja takmadan önce dedim ki hazır modum böyle çok yüksekken şükredeceğim şeyleri yazayım defterime. Bu arada nasıl yazıyorsun diyenler oluyor. Yani böyle her şeye. Yani güne nasıl başladığınıza şükür. Ee, işte ne bileyim bugün bir kahve içebildiğine şükür. Ee, sağlıklı olduğuna şükür. İşte sevdiklerinin yanında olduğuna şükür. Eğer işe gidiyorsan işe gittiğine şükür. Gitmiyorsan evdeysen evde olduğuna şükür. Evin olduğuna şükür. Yani her şeye şükür edebilirsiniz. Şimdi böyle yeşil çayımı yudumlayayım. Şükredeceğim şeyleri yazayım ve hemen mutfağa uçayım. Arkadaşlar dün ben vlogu Unuttum çünkü çok yoğun bir gün geçirdik. Anne Mila'nın okuluna gittim. Oradan bayağı bir çıkamadık. Mila arkadaşlarıyla oynadı. Ben işte velilerle sohbet, muhabbet. Mila gözüksün diye şöyle koydum ama gözükmüyor galiba. Böyle bayağı bir takıldık okulda ve akşama doğru <laughs> geldik eve. Sonra da işte yemek falan filan derken hiçbir şey çekememişim. Bugünden şimdi bir şeyler çekeceğim. Aslında iki günlük vlog gibi olmayacak. Yani <laughs> bir buçuk gün bile değil. Neyse bugün bir şeyler yapacağız inşallah. Bakalım duruma göre bizimlesiniz. Şimdi biz çıktık. Okula gidiyoruz. Mila'cığım okul hakkında bir şeyler söylemek ister misin? Bugün Bugün Mila ve arkadaşları okulda hamburger partisi verecekler. Bunun için heyecanlı mısın acaba? Biz okula giderken sakız çiğnemeyi çok seviyoruz. Şu an Mila sakız çiğniyor. Ve okula girdiğimizde... Aa, ben nasıl geçeceğim şimdi buradan? Hmm, kaç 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 kaç. Bunları beklersek geç kalırız. Bir şeyler yapıyorlar. Bir şeyler indiriyorlar. Yük falan filan. Buradan geçelim.
Bir tamirat yapıyorlar buraya.
Tamirat mı yapıyorlar? Hiç umurlarında da olmadı. Ay biraz camları açalım. Arkadaşlar bir şey söyle söylemek istiyorum. Ee, biz Mayıs ayından Haziran'a geçmek yerine Ağustos'a nasıl geçtik? Bu nasıl oldu, bir fikriniz <laughs> var mı bu durum hakkında? Ama ya çok sıcak. Birden yaz geldi yani. Bu arada bir şikayet.
Ben yazarımı çok seveyim.
Çok severim evet. Yazın çünkü benim bebeğim doğdu. Benim bebeğim çok güzel bir ayda doğdu. Ağustos. Milacığım senin arkadaşların okulda beş yaşına girdiler değil mi hepsi? beş yaşında oldu benim kızımın bütün arkadaşları. Mila da çok yakın bir zamanda beş yaşında olacak. Doğru mu bebeğim?
Ama benim hepsi beş yaşında oldu.
Kim beş yaşında oldu?
Bilmiyorum.
Evet, Mina var arkadaşı. O da beş yaşında oldu, doğru.
Hemen mesleğim olmadı.
Evet, bir tane daha arkadaşı var, Ahmet Selim. O daha beş yaşında olmamış. Ee, okula bırakalım. Sonra bir de dün ben kışlıkları e, artık kaldırıp yazlıkları çıkartacaktım. Fakat onu bile yapamadım. Neyse çok ses geliyor olabilir. Kapatayım burada, evde görüşürüz. Bebeğim bir şey söylemek ister misin? Işık yanana kadar.
Kaçıyorum, bay bay.
Kışlıkları çıkarttım buraya ve e, şimdi yazlıkları getireceğim. Önce kışlıkları kaldırayım, sonrasında da yazlıkları yerleştiririm diye düşündüm. Ama artık böyle uzun zamandır kullanmadığım kıyafetler de var. Bazılarını ayırıp vereyim diyorum. Bazılarını da ayırıp, yani yeni ve güzel olanları da dolaba yüklemeyi planlıyorum. Dolap hesabımı da buraya bırakırım. Siz de bakarsınız. Çok uygun fiyatlara koymaya çalışıyorum. Bu arada az önce Mila'nın öğretmeni mesaj attı ve Mila'nın midesi bulanıyormuş. Biraz gözlemleyecek. Eğer geçmezse Mila'ya gidip erken alacağım bugün. Ondan <laughs> mesaj gelene kadar dedim ki kalk Mügiş ve işini bırakma.
Mesela bunu dolaba yüklemeyi planlıyorum. Şimdi size de göstereceğim. Gerçekten yeni ama artık giymekten sıkıldığımı düşünüyorum. Çok güzel <laughs> kokuyor. Böyle bunu dolap için ayıralım. Bu benim çok eski bir em, sivitim ama çok seviyorum. O yüzden bu kalsın. Bunu kışlıkların yanına ayıralım. Bu arada bunlar sadece askıda olanlar. Katta olanlar var ve altlar falan var. Onları da çıkartırım birazdan. Bunu da dolaba yükleyeceğim. Bu da böyle hmm, birkaç kez giydiğim bir elbise. Bunu da dolaba yükleyeyim. Elbise ihtiyacınız varsa bir bakarsınız. Hatta bunu da. <laughs> Arkadaşlar yarısını yerleştirdim ama burası pazar yerine döndü. <laughs> İşin içinden biraz çıkamıyorum. Mila'nın öğretmenine de mesaj attım. Ondan da haber bekliyorum. Ee, çünkü aklım onda gidip alabilirim. Bakacağız yani. Burası şu an böyle pazar yeri. Aslında hepsini katlayıp katlayıp kaldırmıştım ben. Ama böyle hepsini çıkartıp <laughs> yatağın üstüne attığım için böyle oldu. Kıyafetlerin bir kısmını yerleştirdim. Bir kısmı kaldı ama ben ne yaptım? Kahve molası verdim çünkü dün de kahve içmemiştim. Böyle aç karnına şimdi kahve içeceğim. Sade. Bir de oje süreceğim. Böyle. Nehir Mila'yı okuldan aldım. Ee, Kadıköy'e geçtik. Bir tane böyle geçen hafta da gelmiştik buraya. Teyzesiyle birlikte. O kafeye geçtik. Böyle bir yeri sevince ben gerçekten hafta sonu yine buraya geldik. Mila da buraya gelmek istedi. Kardeşimle buluştuk. Öyle de dayıyla bir kavuştan yaşandı ve şu an size masamızı göstereceğim. <laughs> Çocuklu masanın hali. Mila toparlıyor. Niye toparlıyorsun? Gidiyor muyuz?
Ee?
Neden toparlıyor? Şu bayağı bir dağınık şurada oyuncaklar ama ben çekene kadar Mila da Mila toparlamış.
Benim, ben oyun oynuyorum.
Böyle burada resim falan çizdi.
Burası benim evim.
Ha, evini toparlıyorsun, tamam. Anladım. Şöyle manzarasını size göstermeye çalışacağım insanları çekmeden. Böyle arka tarafı deniz. Gerçekten çok güzel, çok tatlı. Huzurlu bir K- huzurlu bir kafe.
Şu an demir bildiğin koptu ya.
Hmm. Neyse Mira bunu görmesin. İkinci rotamız kütüphaneye geldik. Yani daha doğrusu Moda iskelesine geldik. Burada üst katı kütüphane ve çok güzel. Ama bu sefer çok fazla çocuk kitabı bulamadık. Yani geçen yıl daha fazlaydı çocuk kitabı ve en azından Mira da kitapları karıştırıyordu. İşte e, kütüphane düzenine falan alışmıştı geçen sene. Hatta böyle içeriye girince çok sessiz falan oluyor. İşte kitap okuyor, şey yapıyor falan. Ama bu sefer niye bilmiyorum. Kaldırmışlar mı? Yani iki üç tane, hani iki tane bulduk. Onlar da böyle kitap gibi değil, dergi gibiydi. Şimdi biraz size <laughs> burası Kız Kulesi, Kız Kulesi'ne gitmek istiyormuşum. Biraz burayı da göstermek istiyorum size. Çok güzel çünkü.
Beyaz şey mi? Bunu gemiler karaya çarpmasın diye. Kız Kulesi mi? Kız Kulesi şeyde ama denizin içinde Kız Kulesi.
Ama güzel olmuş o.
Evet. Yoksa ışık olmasa gemiler çarpar, karanlıkta gecenin görmüyorlar ya önlerini.
Hani böyle manşetmiş gibi duruyor.
O yüzden gemilerin şeyi yok öyle. Ne bileyim, farı yok.
Anladım.
Yoktu, gelen yoktu. Annene de sorabilirsin, o da biliyor. O beni götürüyordu küçükken. Beni tutuyordu kolumdan, senin gibi ben küçüktüm, beni götürüyordu. <laughs> Biz birlikte biniyorduk buna böyle.
Aynen öyle. Evet. Çok yükseğe çıkıyordu, böyle dönüyordu.
Anne niye yıkılmış bu
Yıkılmış, yerine otopark mı yaptılar?
Ehe, şeyden çok müşterisi yoktu.
Otopark yaptılar.
Para kazanamadıkları için yıktılar.
Çok gelen giden yok mu? O yüzden yıkmışlar.
Hatta sahibi şey demişti, ben para kazanamıyorum, işte bununla uğraşmak istemem, devretmeye çalıştı. Sonra devredemedi, kaldırdı. Makineleri sattı. Sonra belediye el koydu alanı.
Bir,
Şey kaldı yani, boş kaldı alan. İmar durumu da sıkıntılı.
üç,
En son otopark oldu ya. Şu an işte cami var. Altı otopark.
ya. Bu böceğe bak.
Ha, Uğur böceği, <laughs> evet Uğur böceği. Her şey kara sinek. Bak kara sinekler bunları yiyormuş. Ne diyor mesela, benim en sevdiğim yer kompost kutusu, sebze ve meyve kabuklarını yemeye bayılıyorum diyor. Bak görüyor musun?
Aa.
Evet bak böyle sebze meyve kabuklarını yiyormuş sinek, kara sinek. Yani siyah sinek var ya.
Peki bu ne?
Bu da peygamber devesi denen böcek. Bundan ben evde bulmuştum bir tane. Bizim evde vardı bundan. Sonra onu alıp sokağa attım.
Niye?
Ee, şey evine gitsin diye. Öldürmedim onu, sokağa attım. Yanlışlıkla girmiş eve. Ve bak bu siyah sinek bu.
Arkadaşlar eve geldik. Üzerimi bile değiştirmeden hemen vlogu kapatmak istedim. Çünkü sonradan kapanış yapmayı unutuyorum. Gerçekten hava çok sıcak. Çok yorulduk. Böyle çok aslında dolu dolu ve çok yorucu ve çok güzel bir gün geçirdik. Şimdi ben hemen bir duş alayım. Biraz oyun oynuyor. Çünkü bugün hiç e, çizgi film izlemedi. O yüzden bir on dakika ona süre verdim. Sonrasında da Mira'yı duşa sokarım. Ve direkt uyku moduna geçeriz. Beni buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Değerli, kıymetli yorumlarınızı da yorumlar kısmına bekliyor olacağım. Hoşçakalın.